Üçgen işareti daha belirginleşti. Burada da murç izleri var sanki, bakın. iki metre çapında bulabilirsiniz ama alan taramanın birinci kanal buraya, ikinci kanal bununla birleşiyor. Alandan aşağıya tam üçgenin üstünden orayı derinleştirince sinyal sola kaydı. Kaç defa tekrarladıktan sonra toprak ayarımız olmuş demektir. Bu arada şu alanda sinyal veriyor. Bu güzel dağlık ve kayalık alanda inişler ve çıkışlarla geçen yolculuğumuzda dikenli yüksek çalılıklar sıklıkla yolumuzu kapatırken bazı yerlerde kayalardan atlayarak dikenlerden kurtuluyorduk. Ta ki hedefe ulaşmak için katlandığımız bu yolculukta atalarımızın da dediği gibi çekirge bir sıçrar, iki sıçrar sözünü haklı çıkaracak şekilde bu yolculuk tamamlanana kadar.
Evet, bölgemize az önce ulaştık. Zorlu bir yolculuktu. Heyecanlı anlar yaşandı. Allah'tan herhangi bir yerim kırılmadan sağlıklı bir şekilde noktaya kadar ulaştım. Yer altından gelen sinyaller belli bir açıyla çıkmakta alan taramaların tespitinde. Bu açıdan dolayı da siz bazen tam noktaya geldiğinizi ve üstünde döndüğünü düşünürsünüz. Ee, ve alanı kazdıktan sonra hiçbir şey çıkmaz ve cihazın çalışmadığı fikrine varabilirsiniz. Genelde alan taramaları şöyle düşünün. Derinlik yüzeye yakınsa direkt üzerinde döndüğü noktadan yaklaşık bir metre, iki metre çapında bulabilirsiniz ama alan taramanın algıladığı daha derindeki bir define ise bunu algılayan cihazımız yaklaşık kırk beş derece açıyla yeryüzüne doğru hareket ettiği için akım, e, biz tam üzerine geldiğimizi sanırız. Fakat aslında kazdığınızda bir şey çıkmamasının nedeni daha derinde olması. Derinde olan bir malzemenin e, alan taramaya yansımasıysa çap olarak arkadaşlar beş ila on metreye kadar çıkabilir. Bu derinliğine tamamen bağlı. Onun için alan tarama cihazlarıyla tespit yaptıktan sonra derin metal dedektörleriyle ve derin arama yapabilen cihazlarla da bölgeyi kontrol edin. Yakınsa zaten metal dedektörü direkt size sinyal verecektir ama daha derinde ise sinyal alamayabilirsiniz. İşte bu gibi durumlarda alanı çok küçük düşünmeyin. Hava biraz ısındı, çok yorulduk, uzun bir yol geldik ve biraz meşakkatli bir yoldu. Üstümüzü değiştikten sonra alan taramamızla noktaladıktan sonra da arkadaşlar metal dedektörümle kayanın sağından solundan ya da direkt yan tarafları, çünkü bu kayanın yan tarafında çalışma yapabileceğiniz bir rahat alan var. Kayayı kırmama gerek kalmayabilir. Ee, eğer ön taraflardaysa, yani kayanın yan tarafına yakın bir yerlerdeyse hemen kayanın alt tarafından açmaya başlayacağız. Metal dedektörü de umarım bize orada bir sinyal verir. Biz de kayayı kırmak zorunda kalmayız. Üzerimizi değiştikten sonra aramamıza başlayalım. Gördüğünüz gibi yolculuk sivitimin renginin değişmesinden anlayabilirsiniz umuyorum. Gerçekten çok zorluydu ve kanter içinde kaldım desem tam yeridir. Ve ciddi bir de düşüş yaşadık. Bir kayanın üstünden atladığımda yerde tutunamadım. Çok kaygan ve dik bir yerdi. Ve aşağı kadar yuvarlandım. Allah'tan dediğim gibi kafamı gözümü herhangi bir yere vurmadan sağlıklı bir şekilde buraya kadar ulaştık. Bu arada sırtımı da sırılsıklam hissediyorum. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama Altımda bir uzun kollu daha olmasına rağmen dış sivitime kadar geçti. İzninizle ben bunu da değiştirip alan taramayla ve metal dedektörüyle aramaya başlamak istiyorum. Havada kararmadan buradaki işimizi umarım bitiririz ve bugün güzel bir gün olur. Evet, Midas dedektörün alan taraması olan Olympus L R L'yi açıyoruz. Ve sizle birlikte cihazın üç parçadan oluşuyor gördüğünüz gibi. Burada özel bir karışım var. Ön tarafta da ben altın ve gümüş hazneye koyuyorum normalde. Ardından antenimiz. Evet, kurulumumuz bitti. Ardından cihazın toprak ayarını yapmak için yere kırk beş derecelik bir açıyla tutarak sağa ve sola şu şekilde şu şekilde sallıyoruz. Bunu birkaç defa tekrarladıktan sonra toprak ayarımız olmuş demektir. Bu arada bu tarafta daha çok hızlandı. Bu tarafa daha yakın gördüğünüz gibi görünüyor. Üçgen işaretleri orada. Ya bu da dediğim gibi işte yaklaşık kırk beş derecelik açıyla çıkış olduğu için oradaki bir şeyi burada gösterebilir. Hemen yan tarafında daha hızlı dönüşler elde ettik. Bu da aslında üçgenin hemen altında olabilir, yakın olabilir. Dönüşü yaklaşık elli santim bir metre de yanda yapabilir. Ama daha derinde bir obje ise dediğim gibi yani beş metre altı metre bile yanılma ihtimaliniz var. Onun için metal dedektörleri de yanınızda olması gerekiyor. Evet, altta bir üçgen, üstte bir üçgen, hatta iki üçgen. Gördüğünüz gibi üç tane kayanın üstünde oluk. Ve yine burada bir kanal işareti var. Bakalım kayanın tam şu uç sivri noktasında olduğunu düşünüyorum. Yani şu bölgeyi kazacağız.
Evet, bakalım e, bura derinleştikçe sinyal artacak mı göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi tam işaretin altında verdi. Tahmin ettiğimiz gibi oldu. Ee, ama yine de biz elli santim genişliğinde açacağız. Çünkü sağda solda olabilir, yakın olmayabilir. Buraya kadar buraya kadar sert kaya devam ediyor. Şu noktaya kadar. Ama altı biraz yumuşak. Alt tarafı. Eldivenimi takmam lazım. Biraz zorlayacak. Ben sinyali buradan aldığımı düşünüyordum. Fakat dedektör buradaki, şuradaki alanda sinyali algılıyormuş. Bir kanal buradan geliyor. Diğeriyle birleşiyor. Şu alandan aşağıya tam üçgenin üstünden. Orayı derinleştirince sola doğru gitti sinyal. Hemen solda da bakın. Şurada bir kanal var en solda. O en soldaki kanalda tam bu üçgen taşın üstüne akıyor. Evet, gördüğünüz gibi birinci kanal buraya. İkinci kanal bununla birleşiyor. Gördüğünüz gibi kazdığım çukura gidiyor. Ama bir üçüncü kanal var. Buraya döktüğümüzde de gördüğünüz gibi bu üçgen taşı gösteriyor. Bu üçgen işareti daha belirginleşti. Burada da murç izleri var sanki bakın. Evet, murç izleri var sanki. Evet, işaretler daha belirgin artık. Şurada da bir işaret var sanki. Evet, ama üstündekiler çok net. Kanallar. Şimdi üçgen taşın altına iniyoruz.
Evet. Evet, biraz farklı dere taşları çıkmaya başladı. Farklı dere taşları çıkmaya başladığında ya da büyük dere taşları çıkmaya başladığında biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Cam bir şey olabilir, camın içinde bir şey olabilir. Ee, ya da ince altın bir malzeme olabilir. Bunları bakın, dışarıdaki taş yapısı gördüğünüz gibi. Yani bu bir işlem olabilir. Bura kapanmış olabilir. Bakın burası yumuşadı toprak. Kayanın altı biraz daha yumuşak. Onun için artık biraz daha dikkatli olalım. Toprak tekrar sertleşirse tekrar kazmayla devam edeceğim. Bakın. Görüyor musunuz? Farklı küçük küçük dere taşları çıkmaya başladı. Küçük küçük yuvarlak dere taşları ve toprak yumuşadı. İşte bu çok dikkat etmeniz gereken bir durum. Evet, bu noktadan sonra biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, bu tarafa şurada biraz sert taş var. Evet. Taşı da alalım. Evet, farklı toprak renkleri de çıkmaya başlıyor. Bakın. Küçük dere taşları, farklı renkler. Evet. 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 Büyük bir taş var burada. Sanki boşluk var, duyuyor musunuz?
İşte olmaması gereken büyüklükte bir dere taşı daha. Evet, bura boşaldı gibi. İyice yumuşadı burası. Tam taşın üçgeninin olduğu yer. Gördüğünüz gibi. İşte ilginç bir taş daha. Görünüyor mu? Bir iki taş üst üste gibi. Umarım videoda görünüyordur. Tam gördüğünüz gibi şu üçgen taşın altına indik artık. Bakın işaret burada. İşaret tam burada. Hemen oluklar burada. Üçgen taş burada ve bakın ne kadar altına indik üçgen taşın. Evet. İlginç bir taş. Kapak, kapama gibi. Siyah beyaz desenli bir şey. Çizmeden çıkarmak istiyorum. Evet, ağzı tam üçgene bakıyor.
Bakın ya bir harf yok. Çizime benziyor. Kımıldamıyor. Evet, tabanını gördüm. Tabanını gördüm. Ama ucu kımıldamıyor. Sıkıştırılmış gibi. Dökülmüyor. Ağzında garip bir şey var. Arma gibi bir şey var. Burada garip bir sembol var. Ne olduğunu anlayamadım. Üstünde gördüğünüz gibi şahlanmış bir at var. Ayaklarını savurmuş. beş altı tane ayağı var gibi önde. Ağzı kapalı. Buna ışıkla bakmak istiyorum. Buna zarar vermek istemiyorum şu an. Bir ışıkla bakmak istiyorum. Buradaki mühür mü nedir? Bu tarzı genelde Yunanlar kullanıyor. Bakalım, ışık takıp geleceğim. Biraz böyle duralım. Işığımı getiriyorum hemen. Evet, üstümün son hali. Evet. Gördüğünüz gibi bu kadar derinden çıktı bu. Gördüğünüz gibi üçgenin de altına denk geliyor aslında. Tam şuraya saklanmış. Derinliğe bakın. Yani kulp kısmı şuraya oturtulmuş. Köklerin altındaydı.
Ve ilk başta burayı kazdık fakat sonra bunun altına doğru ilerleyip altında bulduk. Bayağı derin. Bayağı derinden aldık. Ve buralarda dönüş veriyordu bakın. Yaklaşık demek ki bir metre derinlikteki bir şeyde yaklaşık bir metre sizi yanıltabiliyor. Yani on metre ise demek ki arkadaşlar derinlik her bir metreye size bir metre yanılttığını düşünün. En az on metre, yedi metre derinlikte de yedi ila on metre arasında yanılmaz olacak anlamına gelir. Kapalı bir şey açacağınız zaman mutlaka eldivenlerinizi giyin. Mührü kıracağız. Bal mumuna benzer bir mühür var ağzında. Kartal sembolüne benzer bir mühür gördüğünüz gibi çift kan ama şöyle doğrusu. Evet bak şu an çok belirgin. Bir iki kanat kartal bu tarafa doğru bakıyor. Şimdi mührü kıracağız. Üstünde güzel bir süsleme var. Bir at figürü var. Ayakları sanki koşar gibi. Bunu biraz temizleyelim. Evet. Daha belirgin bir hale geldi. Evet, içinde bakalım bizi ne bekliyor. Göreceğiz. Ah, çok sağlam. Sopa kırıldı. Daha sağlam bir şey bulup geliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi mühür kırıldı. Var. Evet. Çünkü bariz bariz bir Yunan tipi yapılmış bir küp. Gerçekten çok güzel bir küp. Küp paralardan daha güzel diyebilirim size. Atın güzelliğine bak. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.